on dokuz yıl önce yayınlanan En Son Babalar Duyar dizisinde Ceren rolünü oynayan ve sonra ekranlardan uzak kalan yirmi yedi yaşındaki Jale Azaklı Özkan, şimdilerde mutlu ailesi ve kızıyla gündem oldu. İleke bebeğini kucağına aldı. Çocukluk yıllarında rol aldığı En Son Babalar Duyar dizisinden sonra ekranlara veda eden Müjdat Gezen Sanat Merkezi mezunu Jale Azaklı Özkan, iki bin on beş yılında Ömür Özkan ile evlendi. Mutlu giden evliliğinden bir bebek dünyaya getiren genç oyuncu, kızıyla mutlu pozlarını da Instagram hesabından yayınlamayı ihmal etmiyor. Senaryosu içime sinen her projede rol alabilirim. Geçtiğimiz sene Arif Gürel röportaj veren Jale Azaklı Özkan, oyunculuk hakkında evlendikten sonra setlere biraz ara vermek durumunda kaldım ama setleri çok özledim. Reklam, dizi ve sinema arasında bir ayrım yapmıyorum. Senaryosu içime sindikten sonra herhangi bir projede yer alabilirim ifadelerini kullanmıştı. İşte Jale Azaklı Özkan'ın aile pozları. Kaynak bağlantısı, haberler nokta com blog test, yay.